Taraftar Pilavcısından merhabalar arkadaşlar. Bugün size zebra pirinç pilavı yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz şöyle bir siyah bir bardak pirincimiz var. Şöyle 300 gram kadar çeyrek göğüs ve bir tane pirzolamız var. Şöyle tuzumuz var. Tereyağımız ve sıvı yağımız var arkadaşlar. Daha önce ben şöyle etlerimizi haşladım. Bunun suyunu da yine birer yarımşar bardak kullanacağım. Çünkü bir bardak kullanırsak tavuk da gireceği için pilavımız ağır olur. O yüzden bir su bardağı kaynar su, yarım su bardağı et suyu kullanacağız. Şimdi yapımına başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Evet, tencerelerimizin kapağını kapatalım. Her zaman olduğu gibi 15 dakika pişme süresine bırakalım. Evet arkadaşlar, şöyle pilavlarımız pişti. Sunuma hazırlayacağız. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, şöyle bakın. Siyah pilavımız, pirincimiz. Şöyle beyaz pirincimiz. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir sunum borcamı kullanacağım. Şöyle çizdiğim yerler var. Yağlı kağıt var dibinde. Şöyle şu şekilde çizdim şöyle. 7 tane. 7 tane düşürdüm. Beyazdan başlayıp beyazdan bitirmek için arkadaşlar. Şimdi onları şöyle hatta göstereyim bir tane. Şöyle şu şekilde yatağını yapacağız. Ondan sonra şöyle arkadaşlar şu şekilde şöyle bir tane daha göstereyim. Şöyle arkadaşlar.
Bu şekilde tamamlayacağız. Arasına da pilav tavuklarımızı şöyle didikledim ben küçük küçük. Bunları da arasına koyacağız. Şimdi önce pilavımızı tamamlamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şöyle şu şekilde koydum pilavlarımı. Şimdi etlerimi koyacağım. Şöyle etlerimizi de orantılı bir şekilde pilavımızın ortasına koyacağız. Çünkü yanlarını yine tekrar pirinçlerinden doldurmamız gerekiyor arkadaşlar. Benim pilavım biraz az olmuş. Çünkü ölçüm az. Ama çok olunca bu sunum kabınız dolunca daha şık duracaktır sunumunuz. Ama hakikaten böyle de hem güzel oluyor hem de hem sunumu güzel hem lezzeti zaten. Tavuklu pilav, hani bizim kültürümüzde sevdiğimiz bir pilav. Evet arkadaşlar, şöyle sunumumuzu yaptık. Zebra pilavımız gerçekten çok güzel oldu. Deneyen herkese afiyet olsun diliyorum. Ve içini de şimdi size göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle sunumu hazır göstermiştik size. Şöyle içini de göstermek istiyorum. Şöyle şu şekilde. Şöyle. Gerçekten çok güzel oluyor. Afiyet olsun.